Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masamızı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte e, bu şekilde böyle masamızı düzenleyeceğiz. Böyle. Yani bu şekilde görüyorsunuz. Takvim de var. O zaman videomuzu da geçelim. üç, iki, bir. Geç. Evet arkadaşlar, şimdi çıkardık. Şöyle bir masa düzenleyeceğiz arkadaşlar. Yani hem de keçeli kalem için, fosfor kalem için yedek, yedek iki var. Şurada takvim var. Şöyle görüyorsunuz. Şurada da çekmece var. Bunları dekorumuzu yerleştirebiliyorsunuz. O zaman ıslak mendili getirelim ve yapacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu keçeli kalemlerle e, bunun içine e, e, sarı dolaba koyacağız arkadaşlar. E, o zaman videomuza geçelim. Bekliyorum. Hemen gelip geliyorum. Bunları koyacağım, yerleştireceğim. Hadi bakalım. Bunları koyacağız ve boyama kitabına, Osman mini boyama kitabına onu koyacağız arkadaşlar. Şimdi bunu koyalım. Koyduk. Şimdi şunu gelelim. Bu turuncuya onu koyacağız. Şimdi reflekslerimi göstereceğim. Ee, şu şeyleri göstereceğim. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Gösteriyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, sıradaki bölümü üçüncüyü de yaptık arkadaşlar. Sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya da like atın. Görüşürüz.